Kardeş sen inşaatta çalışmıştın değil mi?
He dayı.
Olur mu?
Ufak dayıcım ufak. Böyle onluk lazım beton.
Bırak beni. Anton bu yaptığını öğrenince...
Lan başlatma Anton'unu! Anton'unu başlatma. Bak senin kafanı sıkmadım diye! Seni gebertemem mi zannediyorsun lan? Kamp nerede?
Ben sadece mal ve mühimmat sağlıyorum. Kamp yerini bilmiyorum.
Öyle mi?
Sevkiyat da bende değil. Bilseydim zaten yaşıyor olmazdım.
O zaman bizi bir bilene götüreceksin.
Senin canına mı susadı?
Bana bak lan! Benim bir kardeşime kıydılar. O kampta bir kardeşimi esir tutuyorlar. O kampta gerekirse hepinizi tek tek yere çivileyeceğim. Cehennemin dibine soksanız da o kampı bulacağım. Anladın mı lan? Nerede lan o kamp?
Bilmiyorum diyorum sana, bilmiyorum.
Ver dayı ver. Ver.
Bırak beni. Bırak beni.
Dayı tut.
<coughs> Bırak beni. Dur. Allah'ına kurban dur.
Ne oldu lan? He? Ecelin gelince Allah'ın aklına geldi namussuz. Dayı bir çivi daha ver. Ver dayı ver.
Tamam tamam. Aa! Dur, dur yapma anlatacağım. Bana bir koruma vereceksiniz. Beni bu ülkeden çıkaracaksınız.
Pazarlık yok. Önce öteceksin. Ondan sonra bakacağız. Operatör.
Operatör dinlemede.
Hedef gönüllü olarak işbirliğine razı oldu. Beş dakika içerisinde bütün bilgiyi geçeceğim size.
Anlaşıldı. Erdem Soy ve Pençe az sonra sizinle temasta olacak.
Anlaşıldı. Kardeş, şunu bir öttürelim.
Çok az vaktimiz kaldı. Eğer birkaç saat daha Ömer'e ulaşamazsak...
Kendini öldürecek.
Ben bu ihtimali aklıma bile getirmek istemiyorum.
Ne yapabilirim sizin için?
Ronnie'nin şirketten biriyle görüştüğünü ispat edebilirsek konuyu daha da yukarı taşıyabilirim.
Nasıl yapacağız?
Anton'un bu sabah gelip Ronnie ile makamında görüştüğüne adım gibi eminim. Benim için bu vakit darlığında prosedürleri devreye sokup izin almam uzun sürebilir. Ama siz Lübnan Emniyeti olarak daha kolay bir şey çözebilirsiniz.
Belki de bir yolu var.
Kendini riske atman gerekebilir. Biliyorsun değil mi?
Denemeye değer.
Tamam o zaman. Hadi gidelim.